Evet değerli arkadaşlar. Normalde bizim buralarda suyla oynayana deli derler. Ama işin inşaatçılığın birinci kuralı bizim de işimiz üzere inşaata atılan şapa su vermek lazım. Bugünkü işimiz şap sulamak. Bu akşamki vazifemiz bu şekilde. Sizinle bugün bu şap sulama üzerine yaşadığım komik ama zorlu sınavı anlatmak, paylaşmak isterim. Akşam patronlar giderken şap sula dediler. Görüyoruz her zaman hortumu eline alıp çıkıyorlar yukarı. Suyu verip iniyorlar. Bunda bir şey yok. Musluk açılıyor. Musluğun yeri belli. Hortumun yeri belli. Dedim hortum nerede? Dedi birinci katta. Birinci kata çıktım. Bir tane hortum buldum. Aldım beşinci kata çıkardım. Şu iskelelerden tırmana tırmana tarzanlık yapa yapa. Güç bela beşinci kata kadar çıktıktan sonra iskelelerden elimde hortumla aşağı indim. Suyu açtım. Su gelmiyor. İndim, o hortumun bir ucu boşta. İkinci defa aşağı indim. İkinci indiğimde de yerde iki adet farklı hortum gördüm. O çektiğim hortumun dışında. Bu sefer ikisini birbirine ek yaptım. Getirdim, çektiğim hortuma telle bağladım. Bu bağladığım hortum yardımıyla bu ikisini de güç bela tekrar 5. kata tırmandıktan sonra halat çeker gibi çektim. İkinci defa aşağı indim. Musluğu açtım. Yalnız bu sefer yine hortumdan su gelmiyor. Dedim sular mı kesik? Diğer muslukları açtım. Yok, sular gayet iyi. Hiçbir sıkıntısı da yok. Tabii ki şaşırdım. Her taraftan deniyorsun. 3 adet hortum yerden 5. kata kadar çıkarmışsın. Ama ortada su yok. Ondan sonra tekrardan indim aşağıya. Musluğu açtıktan sonra her tarafı hortum boyunca takip etmeye çalışıyorum. Ki burası inşaat alanı. Hortum bir yerde toprağın dibinde kalmış, bir yerde toprağın üstünde kalmış, bir yerde daha farklı bir yerde kalmış, taşın arkasında kalmış, işte kağıdın altında kalmış, çimento kağıtları, alçı kağıtları. Neyse ne efendime söyleyeyim. Takip ettim, ettim, bir baktım hortumu yerden sökmüşler. Şap makinasının variline vermişler. Su oradan boşa gidiyor. Çıkardığım hortumların üçü de boşta. Tekrardan bir gayrete geldim.
Şöyle kuvvetli bir yaz sabır çektikten sonra tuttum. Bu hortumun hangi uçtan çıktığını gezerek buldum. Tekrar birbirine ek yaptım. 5. kata çıktım. Bir kez şap sulamak için 3 defa 5. kata çıkıp inmiş oldum. Yorucuydu, zorluydu ama bir o kadar da komik. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Seviliyorsunuz.